Bursa'da bir marketin önünde meydana gelen kazada kontrolden çıkan otomobil marketin camına çarptı. O sırada orada bulunan ikisi çocuk 5 kişi kazadan kıl payı kurtuldu. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Markete alışverişe gelen kadın sürücü otomobilini park etmek istediği sırada araç kontrolden çıkarak hızla marketin camına ve kirişine çarptı. O sırada mağaza çalışanı iki kişi, iki çocuk ve bir yaşlı kadın da oradaydı. Şans eseri kaza ucuz atlatılırken o anları mağaza sorumlusu anlattı.
Bir araç daha yeni ehliyetini almış herhalde. Bir bayan aracıyla birlikte kontrolsüz bir şekilde gelerek mağazanın dış kısmına çarpıyor. Bu esnada bizim iki tane görevlimiz o esnada orada ve bir tane bayan, yaşlı bir teyze ve iki tane çocuk. Tam aracın geldiği kısımda, mağazamızın ön kısmında bulunurken kıl payı onları çarpmıyor. Bu şekilde kazayı atlatıyoruz. Önemli bir kaza. Teyzemizi sıyırdı araç.